Nereden bulacağız o kadar parayı Zeynep, saçmalama.
Ya tamam sen bana bırak, ben bulacağım bir yolunu.
Sakın bak. Sakın kimseden isteme. Hele Kerem'den asla.
Ya, tabii ki istemeyeceğim.
Barış'a da söyleyemezsin. Kimseden para isteyemezsin.
Tamam istemeyeceğim zaten, merak etme diyorum. Başka bir şey bulacağım ben. Ama bir şey soracağım sana. Bu ne parasıydı? Ev kirası falan mıydı?
Hayır. Bana laptop almıştık. Onun taksidi. Daha doğrusu şey...
Ney? Bak benden bir şey daha saklama.
Ya bana laptop lazımdı. Annem de birinden borç istedi. Tam onu denkleştirmiştik ki.
Anladım.
Of Zeynep ya of.
Çekiştin mi? Bir saniye.
Ya öldüm olası alışamadım ben şu takım elbiseye ya.
Ama çok yakışıyor.
Ha, çok.
Bence de çok yakışıklı oldun babacığım.
Hı, olacağım tabii kız.
Ama sanki dikkat etmek gerekiyor artık, böyle babamı kaparlar falan yani.
Allah Allah. Öyle. Bana bakın, bundan sonra hafta içi çekim istemiyorum, tamam mı? Ne yapacaksanız hafta sonu yapın.
Tamam, merak etme.
İyi, hadi bakalım.
Kolay gelsin.
İyi şanslar.
Tamam, dikkatli gidin.
Anahtarı vermeyecek misin bana? Sağ ol.
Hocam günaydın.
Günaydın.
Hocam hayırlı olsun. Müdür olmuşsunuz başımıza.
Başımıza ne lan? Öyle denir mi? Türkçe'de öğretmeye de geleceğim ha.
Öğretin vallahi hocam.
Pardon hocam, haklısınız.
Hocam Ayten Hanım sizi arıyordu.
Ayten Hanım kim?
Okul aile birliğinden hocam, tanırsınız.
Ha tamam. Tamam uğrarım. Görüşürüz. Hadi derse hadi hadi.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam. Görüşürüz. Kolay gelsin hocam.
Müdürüm hoş geldiniz. Ama yanlış geldiniz. Sizin odanız bir üst katta hemen koridorun sonunda sol tarafta.
Dalga geçme gebertirim. Seni de göreceğiz.
Beni zor görürsün biraz bu halde.
Ha, biz de öyle diyorduk bak, giydirdiler takım elbiseyi. Düdük gibi kaldık.
Tabii tabii.
Geçme dalgaya.
Müdür bey.
Sana sesleniyorlar.
Ha, bana değil mi?
Hocam. Hocam Ayten Hanım sizi sormuştu ama.
Ha tamam. Tamam ben de neyi unuttum diyordum. Geliyorum. Hadi kolay gelsin. Sağ ol, görüşürüz.
Ben onayladım, bir de Jale Hanım'ın onaylaması gerekiyor.
Tamam hocam. Ben çıkabilir miyim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.